Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kerevizi sevmeme sebep olan yeşil elmalı yoğurtlu kereviz salatası olacak. Yemeklerin yanına veya çay sofralarına çok yakışan bir tarif. Hem çok lezzetli hem de çok faydalı. Şu ana kadar denemediyseniz denediğiniz zaman çok beğeneceğinizi umuyorum. Yeşil elmalı yoğurtlu kereviz tarifi için bir adet büyük kereviz kullanacağım. Kerevizin kabuklarını soydum. Bir adet yeşil elma kullanacağım. Yeşil elma kerevizin kendine has bir kokusu var. Onu biraz daha bastırıyor. Daha lezzetli hale getiriyor salatayı. Bir buçuk su bardağı kadar süzme yoğurt kullanacağım. Süzme yoğurdu iyice çırptım. Bir tutam dereotu, küçük bir kase ceviz, üç diş sarımsak, bir miktar mayonez, isterseniz koymayabilirsiniz ve bir miktar da tuz kullanacağım. Kerevizi kolayca rendeleyebilmek için iki parçaya kestim. Şimdi kerevizi rendeleyeceğim. Kerevizin tamamını rendeledim. Şimdi bir adet yeşil elmayı kabuğuyla beraber kerevizin üzerine rendeliyorum. Rendenin ince tarafıyla sarımsakları da rendeleyeceğim üzerine. Kerevizi, elmayı ve sarımsakları rendeledim. Burada hazırlamış olduğum süzme yoğurt vardı. Süzme yoğurdu sebzelerin üzerine döküyorum. İncecik doğramış olduğum bir tutam dereotunu da ekliyorum. Böyle minik bir kase kadar da ceviz ekliyorum. Yoğurda ve sebzelere hiç tuz koymamıştım. Bir miktar tuz ekliyorum. Salatamı karıştırıyorum. Kerevizi rendeleme kısmını saymazsak son derece pratik ve gerçekten çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca beğenileriniz ve yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Salatamı güzelce karıştırdım. Dilerseniz salatayı herhangi bir salata kasesinde veya servis tabağında sunum yapabilirsiniz. Fakat ben bu şekilde portakal kaseleri içerisinde sunum yapmak istiyorum. Portakalın üst kısmını kestim. Kenarlarını bıçakla gezdikten sonra tekrar dilimleyerek içine aldım. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz de normal portakalları dilimleyerek hemen gösteriyorum. Üzerine bu şekilde koyarak da sunum yapabilirsiniz. Tariflerimi izledikten sonra da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni çok pratik ve nefis tariflerle en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.